Merhabalar. Bugün size İkbal Kent civarında bulunan Fen Edebiyat Fakültesi yakınlarındaki üç artı bir Güney Cephe dairemizin tanıtımını yapacağım. Burada banyomuz mevcut. Yaklaşık dört metrekare civarında bir banyomuz var. Burası yatak odamız. Güneş alan gayet geniş. Yatak, baza ve şifonyerinizin rahatça sığabileceği genişlikte bir oda. Hemen yan tarafta yine küçük bir balkonumuz var çamaşırlarınız için ve çocuk odası. Burası salonumuz. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Fransız cam. Yaklaşık yirmi dört metrekare civarında bir salon. Lavabomuz iki kapılı. Burada kilerimiz var. Çamaşır makinesi yerimizin burası. Yine burada bir oturma odamız mevcut. Burası mutfağımız. Mutfak dolaplarımız bu şekilde yapılı. Yine Fransız cam buzdolabımızın yeri ve geniş balkonumuz. Karşıda görmüş olduğunuz alan park yeri. Diğer karşıda görmüş olduğunuz yer Fen Edebiyat Fakültesi. Arakat. Dairelerimizin hepsi Güneydoğu, Güneybatı cephe. Size bugün İkbal Kent civarında bulunan e, Fen Edebiyat Fakültesi yakınlarındaki üç artı bir Arakat Güneybatı cephe dairemizin tanıtımını yaptım. Daire hakkında ayrıntılı bilgi almak isterseniz Mova City Gayrimenkul'e bekliyorum.